Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerin karşısına harika, çok güzel kıyır kıyır portakallı çatlayan kurabiye tarifimle geldim. Kurabiye tarifimizin malzemeleri ilk aşamamız bir tane portakalı rendeledim. Kabuğunu içine koydum. Suyunu da sıktım buraya. Klasik çay bardaklarıyla 125 miligramlık çay bardaklarının suyunu da buraya koydum. Şimdi ilk aşamamız arkadaşlar, şöyle bir çay bardağı 125 miligramlık, bütün ölçülerim aynı. Şekerle portakal kabuğunu buluşturuyorum. Bunu şöyle güzelce elimizle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Elimle güzelce bir ovalıyorum arkadaşlar. İkisini portakalın kabuğunun rendesiyle şekeri sıkalım. Meyve sularında da böyle yaparsa çok güzel aroma versin, renk versin diye arkadaşlar. Önce şekerle kabuğu ovalayarak yeterli arkadaşlar. Ben şu elimi yıkayayım bir. Bakın çok güzel böyle sapsarı renk aldı. Bu aşamadan sonra bir tane çırpma teli aldım arkadaşlar. Çırpma teli, iki tane yumurtamı ilave yapıyorum. Bunu güzelce iyice bir çırpalım ikisini. Şeker, portakalın kabuğu, yumurtayı, bunları güzelce bir karıştıralım. Aşama aşama gideceğiz arkadaşlar. Hepsini, bütün sıvı malzemelerin hepsini aynı anda koymuyoruz. Yeterli. Şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Bütün bardak ölçüm aynı, 125 miligram. Şimdi bu aşamadan sonra arkadaşlar buradaki yemek kaşığı ince dövülmüş cevizim var. Herkes evinde badem olur, fındık olur, ceviz olur. Bunu ilave yapıyorum. Burada sıkmış olduğum bir tane portakalın suyunu da ilave yapıyorum. Bunu da karıştıralım bunları.
Çok güzel, harika, kıyır kıyır çatlayan kurabiyelerimiz olacak. Misafirlerimize anide gelip ikramlık hemen çok güzel 5 çaylarında harika kurabiyeler oluyor arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Yeterli. Şimdi arkadaşlar burada 3,5 su bardağı klasik su bardaklarının 200 miligramlık unum var. Unumuzu sürekli diyorum arkadaşlar, kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şimdi yarısını koydum ben. Şimdi burada da bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya var. Bunu ilave yapıyorum. Bu aşamadan sonra çırpma telini alıyorum. Şimdi usul usul karıştıracağız. Çok cıvık olmayacak, çok da katı olmayacak. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Tadıyla mis gibi portakalın kokusu arkadaşlar mis gibi yayıldı ortalığa. Biraz daha un ilave yapacağım arkadaşlar. Çünkü sıvı malzememize göre un alma şekli değişiyor. Markasına göre, unun markasına göre temkinli ve kontrollü bir şekilde unumuzu koyalım arkadaşlar. Biraz daha un ekleyeceğim. Hamurum oldu arkadaşlar. Kıvam bu şekilde akışkan olacak biraz. Bunu ben şimdi 15 dakika buzdolabına koyacağım. Orada dinlendireceğim ağzını kapatıp. Yapma esnasında görüşürüz. Hamurum dinlendi arkadaşlar. Dolaptan çıkardım şöyle. Bir su bardağından hafif eksik pudra şekerim var. Bunu bir geniş tabağıma koydum. Şimdi kaşık yardımıyla alacağız. Çünkü hamurumuz cıvık bir şekilde olduğu için direktmen pudra şekerinin üstüne koyuyoruz hamurumuzu.
Bu şekilde yuvarlayacağız. Pudra şekeri yardımıyla. Tepsime kağıdımı serdim. Yuvarlayıp tepsimize dizelim arkadaşlar. Kurabiyelerimi yaptım arkadaşlar. 2 tur geçtim. Şimdi tekrar üstüne pudra şekeri serpiyorum. Bir tur yuvarladım, geçtim. Pudra şekeriyle çekti. Bir tur daha yaptım. Cıvık bir hamur olduğu için. Şimdi fırınımı da açtım. 180 dereceye ısınıyor arkadaşlar. Isındı. Bunu fırınıma süreceğim. Harika güzel kıyır kıyır kurabiyelerimiz olacak. Portakallı çatlayan. Bir su bardağı pudra şekerini tüm kullandım arkadaşlar. Pişince görüşürüz. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Fırından çıkardım. 15 dakikada pişti. Görüyorsunuz güzelliğini böyle bu şekilde çatlaması lazım. Harika. Arkadaşlar ben sade bir de biraz şeylerimi büyük almıştım. Biraz büyük oldu. Biraz daha küçük alabilirsiniz sizler yaparsanız. Görüyorsunuz. Harika. Arkadaşlar kurabiyelerimin yemeği hazır. Bu şekilde harika portakallı kıyır kıyır kurabiye, çatlayan kurabiye yaptım. Kanalıma beğenidir, abonedir, yorumdur yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni yeni videolarımda, yeni yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.